Evet arkadaşlar. Yine bir bölümdeyiz. Bugün sizlere çiftlik yapacağız. İnşallah olursa. Şunları alayım. Zaten şeydeyim, gerekmez de. Yine de olsun. Şuraya bir yapalım diyorum. Yanımda arkadaşım var tabi. Yani oyunun içinde değil. İnternet istiyor bu oyuna. Var da tableti burada değil. Şöyle bir tane çift çekelim. Şuraya alalım şurada. Bir tane çift alalım. İnşallah. Çift işte, neyse ne. Bu arada arkadaşımız da konuşabilir. Konuşabilirsin Mustafa. Bu oyunda belki az konuşabilirim. Çünkü yorucu bir oyun olacak. Herhalde.
Arkadaşlar siz sakın Ufuk gibi böyle toprağın üstüne koymayın. Koyunlar gelip çıkar.
Yapacağımı bilmiyor ancak. Arkadaşlar yapacağımı bilmiyor ancak konuşuyor. Salak daha bir daha çekeceğim. Nasıl çıkacak? Akılsız. Büyük oldu biraz. Olsun yine de. İdare edelim. Yine de bir gayret alırız. Hadi neyse. Acı aşağı bak, görmüyoruz. Aslında Mustafa'nın tableti de burada olaydı. O da bana yardım edecekti de. İşte burada değil Mustafa'nın tableti. Değil mi kanka?
Aynen öyle.
Abi bunun üstünden bir daha gidelim ya. Yoksa çıkarlar.
Aynen öyle. Yoksa ben bir kere evde tek başıma yaptığımda çıkmışlardı. Oyundan çıktım.
Size de öneri verelim yapmak isterseniz. Yani on sekiz sürümü. İstediğiniz sürümde yapabilirsiniz ama ben on sekiz sürümü olduğu için
Bazı hayvanlar sizde olmayabilir.
evet, ben ondan diyorum. Göstereyim isterseniz. <coughs> Mesela bu.
Diğer sürümlerde yoktur.
Lan
Pardon arkadaşlar, karıştırdık galiba.
ananı satayım gel lan buraya. Arkadaşlar bekle şuraya. Diamond diamond diamond. Arkadaşlar çok oyalandık. Onu ben öldürmem lazım.
Diamond'la tek atıyor. Aa oğlum bir tane şey vardı ya, nerede? Bir tane bir şey olmalı hayvan. Değişik hayvan. Arkadaşlar bir de şu var. Yeni geldi bu. Bu yeni geldi.
Jelibon türü bir şey işte.
Arkadaşlar bunu da öldürelim de ne olur ne olmaz. Altıda Mio gibi bir şey var. Miyuk gibi. Biz yine de çift şeyimizi alak. Şunumuzu. Ok ben. İngilizcesini söyle. Bunu alak. Şöyle çek. Biz ikinci katta mıyız?
Evet, ikinci katın yarısını çekmek üzereyiz.
Hı?
Arkadaşlar bir de canavar modunu kapatamıyorsanız ışıklandırma yapın, yoksa çiftliğinizin içine zombi gibi hayvanlar girebilir. O da sizin zararınıza.
Haklı. Haklı. Bir dakika arkadaşlar. Şura on beş olunca ya da bura en az on beş geçmeyecek. Tamam arkadaşlar, yeniden döndük. Bir şey söyledim de. Şura on beşe geçince bende olmuyor. Sizde oluyor herhalde. yirmi yeni çıkıyorlar. Zengin fakirde.
Oluyorsa şey arkadaşlar yorum yazarak nasıl yapıldığını söyleyiniz.
Hmm. Evet. Yani büyük dikelerde atabilirsiniz. Like'lar atabilirsiniz. Bu on beş like ya da otuz like gelirse ikinci bölümü de gelebilir bunun. Yani ikinci bölüm derken şey,
Bu yeniden sil baştan yapıyoruz videolarımızı.
evet. Yani benim bir sürü köy buldum. Köy buldum yani.
En aşağı iki tane bölüm yapmıştır şimdiye.
Yaptım ya. Köy buldum. Sonra Minecraft'ta gezi. Onları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Size önereyim bunu. Bunu atınca.
Bence yeter Ufuk herhalde.
<coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, hastayım.
Ses gidip gidip geliyor.
Şöyle yapalım. Bunu da yapalım son zaten.
Arkadaşlar kapı koymayı unutmayınız lütfen.
Aa, Mustafa her şeyi açıklama lan. Biliyorlar bunlar.
Yok ya. Kapı yeri koymadım da ondan dedim Ufuk Bey.
Yok lan, koyacağım lan. Girdiğime bakma. Şimdi bir tane de şey alak. Arkadaşlar bunu da çektiğimize göre
Sırada hayvanlarımızı veya
bugünlük yeter bize. Yatacağız. Azıcık yatakta uyuyalım. Değil mi Mustafa?
yani kardeşlik.
Nerede? Kapıda mı yatsak?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şey bolluk içinde, o yüzden bulamıyor.
Arkadaşlar her gün lan bunu kim koydu anasını? Tövbe.
Arkadaşlar kusura bakmayın beş dakika. Sesim gidiyor lan. Arkadaşlar yatıyorum. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar biz çiti, e, çiftliği bitirince size haber veririz.
İyi uyumuşsun ben. Buraları yabancı kırmış. Çiftlik. Şimdi arkadaşlar uçarak gidelim, hiç uğraşamam. Neredeydi?
Arkadaşlar bu arada köyümüzü rastgele bulduk.
Vallahi diyorum bak. Rastgele bulduk. Şimdi arkadaşlar buraya işlerini çekeceğim.
Hayvanları veya tanıtabiliriz.
Şöyle. Hayvanları. Bir sürü hayvan koymayacağım ya. Az koyacağım arkadaşlar. Çünkü bir sürü koyunca ne anlamı kalıyorsa. Herkes seviyor.
Birbirlerini yerler.
Bir de sıkışıyorlar. Ondan. Yanlış anlamayın. Lan bulamadım bir türlü. Bunu değişik çekek. Bundan çekek. Lan arkadaşlar on sekiz on sekiz sürüm olduğu için acayip kasıyor.
Oyun fena kasıyor.
Kusura bakmayın. Kasıyorsa bile. Siz de zaten kasıyor. Arkadaşlar bu çok mu küçük oldu yoksa bana mı öyle geldi ya? Evet, biraz şuradan. Ana alak. Arkadaşlar şu anda bizim oturma odasında bir misafir var. Mustafa'nın annesi var. Ondan dolayı odamızda çekiyoruz. Değil mi?
Aynen öyle.
Görüntülü olaydı. Görüntülü olaydı gösterecektim. Yani Furkan Yaman'dan Furkan Yaman'ınki daha iyi oluyor da. Görüntülü. Bize görüntülü yok. Arkadaşlar görüntülü yapabiliyorsam bazen bize yardımcı olabilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ne olacak? Ne yapacağız?
Nasıl olacak?
Yani istediğinizi yapın ama ne olur söyleyin yani.
Biliyorsunuz.
Tabii. <coughs>
Arkadaşlar söylerseniz istediklerinizde belki on sekiz sürümlerindekini gösterebiliriz.
Yani bak üçüncü ya da beşinci oluyor bu bölüm. Yani bak istediğinizi gösteririz Mustafa diyene. İstediğinizi bak her gün. Yani her gün demeyeyim de. Günde iki tane video gelecek diyordum ya. Herhalde öyle diyordum.
Öyle bir şey olmayabilir.
Demiyorsam bile diyorsam demiyorsam bile yorumlarda özür dileyebilirim. Demiyorum herhalde. Bilmiyorum.
Ve arkadaşlar hava kararmaya başladı.
Hemen yatak. Hiç oyalanmayalım arkadaşlar. Var ya arkadaşlar, kapıda yatmayı özlemiş. Arkadaşlar şu anda yatamıyoruz. Daha hala sabah diyor. Ama neresi sabah bilmiyor. Güneş batıyor.
Arkadaşlar niye yatamıyoruz? Ha şimdi yattık arkadaşlar.
Ay, ay.
Oh ya. Dünya gibisi yok. Belki yakında, bir dakika. Sizin tablet nerede, ne zaman gelecek? Şey
on altı Nisan'a
on altı. on altı.
on altı Nisan'da beraber belki çekebiliriz bir videomuzu.
Evet doğru diyor bak. on altı Nisan on altı Nisan şeyde çekebiliriz bak. on altı Nisan çünkü zengin fakir çekebiliriz. Değil mi?
Belki ben zengin, belki Ufuk zengin.
Hiç, yorumlarda belirtin hangimiz zengin olalım. Yani bak.
Arkadaşlar burayı yapmak biraz uzun sürecek.
Yok ya iki üç tane yapar bırakırım arkadaş. Ne uzunu? Acık kısa yaparım. Uzun neyim yapmayak. Arkadaşlar bu anda modlar belirli oluyor. Ama çok zor oluyor. Böyle bakınca biraz karışık oldu. Ama yine de iyi oldu.
Koridorları falan olabilir.
Zaten var. Arkadaşlar zaten <coughs> beş dakikamız kaldı.
Biz videoyu burada donduralım mı Ufuk? Yap, işimiz bitince süreyi boş harcamayalım.
Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi üç saat sonra bir video daha gelebilir arkadaşlar. İzlemeyi unutmayınız. Sizi çok seviyorum.
Yorum yazmayı da lütfen unutmayın.
Sizi çok seviyorum. Yani like'larınızı atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Herkesi seviyorum. Yani beğenirseniz, like atarsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Bu bölümü de inşallah burada sonlandıracağız.
Rastgele geldi arkadaşlar. Şu anda ne yapacağız? Hiç devam neyim etmeyeceğiz. Böyle bakacağız. Etrafa gideceğiz. Şimdi arkadaşlar bir de on dört sürüm oynuyorsanız bir de böyle geliyor arkadaşlar ata binince. Bir de böyle geliyor bak arkadaşlar. Böyle geliyor, anladınız mı?
Hatta şey, şu anda süremezsiniz çünkü atın zırhı olsa, olmasa bile ata binebilirsiniz.
Hmm.
Fakat heybesi yoksa kusura bakmayın binemezsiniz. Tabi şey on üç falan da da heybesini balık tutar gibi oltana, oltanıza gelirse hiç kusura bakmayın at, pis hayvan gibi hayvanlara binemiyorsunuz.
Aslında onu da çıkarsalar da iyi olurdu kankalar. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. on beş ya da otuz like gelirse altmış like ya da on beş like yeter bize. Ya da otuz like gelirse bu videoyu burada bitirmek istiyorum. on beş like ne olur gelsin. Tamam.